Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yopmail günlerinden en iyisi arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en iyi yani bizim kanalımıza gelmiş geçmiş en iyi Yopmail gündür. Gündür gündür. Arkadaşlar bugünkü Yopmail'de gördüğünüz gibi Leon var ama adam girdi. Allah kahretsin. Arkadaşlar ben ana hesabımda oynuyordum. Eta hesabımda oynuyordum arkadaşlar. <clears throat> Bir baktım ki Mama Yopmail geldi. Ben dedim öyle bir Yopmail var mı lan dedim. Bir baktım ki varmış be ya. Yani ya of, yine girdi. Yine girdi. Hemen arkadaşlar bu arada 60 abone olduğumuz zaman yeni bir Yopmail gelecek. Hadi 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 hadi. Ulan girme lan, girme. Girme. Şu anda arkadaşlar ekran kaydı arkadaşlar. Yanlışlıkla ben sesi kapatmışım. O yüzden arkadaşlar ben de burada ses kaydediyorum. Gördüğünüz gibi. Yani Spike burada, Spike. <laughs> Normalde sizden beraber izliyorum arkadaşlar bu videoyu. Adam yine girdi. Yalnız. Hemen yüklensin arkadaşlar. Bunlara zaten öleceğiz. <laughs> Evet. 5 eksimizi aldık. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar 30 karakteri var. 30. Yani hesap süper ya, süper. Buna da like atmayan yani ne diyeyim abi, ne diyeyim ya. Yani ayıbınızdır arkadaşlar vallahi. 60 abone olduğumuz zaman arkadaşlar bir de bu videoya 15 like gelirse diğer ki arkadaşlar yani şey yapacağım, yok mail yapacağım. Gördüğünüz gibi hesap bağlı bir şekilde, hem bağlı olmasa yapmayın olmaz. Görüyorsunuz <laughs> Leon taptaze duruyor lan öyle. Max'imiz var. Nani'miz var. Tara'mız var abi. Tara'nın diğer kostümü var. Bibi var. Frank var. Piper var. Jack var. Daryl var. Penny var. Poco var. Rosa var. Ondan sonra Emz var. Emz'in diğer kostümü de var. Görüyorsunuz. El Primo. Ya Allah Allah. Allah Allah. Ne yaptın be güzelim? Ne yaptın ya? Ben hemen şu Supercell'e gireyim. Tamam abi. Tamam.
Şöyle bir araştıralım arkadaşlar. Başka hangi oyunlarında Yopmail varmış. Görüyorsunuz zaten. <clears throat> Dışarıdan sesler gelebilir hatta. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mama yopmail.com. Mam ama mam ama mam ama.
Arkadaşlar bu arada yani videomu beğeniyorsunuz, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yopmail'ini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Ben bundan sonra yokum abi. Yani sesi ben kapatacağım çünkü.
Esneysim geldi. Esniyorum.
Sesi kapatacağım arkadaşlar. Normal kendi kendine oynayacak. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar 60 abonede ve bu videoya 15 like gelirse arkadaşlar bir tane daha göstereceğim.
Hemen.
Yopmail arkadaşlar. Neyse. Bay bay. Jesse bizi alacak.